Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere lavanta yapımını gösteriyor olacağım. Sonra minik bir saksı yapacağım onlara. Benim üç tane lavantam olacak. Üçüncüyü de sizle birlikte öreceğim. Ee, ben bunları şimdilik evimde pamuk kozalakları vardı. Hazır almıştım. Onların bir tanesini üç parçaya böldüm. Yani öyle kalın bir demir var, bakın zor bükülüyor. Şimdi bunu göstereceğim. Öncelikle bunu yapmak için yirmi artı üç zincir çekmemiz gerekiyor. Ben on tane çekmiştim. Bir on tane daha çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Toplamda yirmi tane zincirim oldu. üç tane daha zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Tığımın üstüne ipimi aldım. bir, iki, üç. Dördüncü zincire batıp ikili trabzan yapıyorum. bir, iki. iki defa da çıktım. Şimdi bir, iki ve üç tane zincir çektim. Bakın şurada iki tane ip görüyorsunuz. Bunun içine girdim, çıktım, kaydırmamı yaptım. Şimdi tekrardan hemen yanındaki boşluğa ikili trabzan, yine üç tane zincir. Bakın şu iki tane sık iğnenin içerisine kaydırmamı yaptım. Yanındakine ikili trabzan. Aralarda hiç zincir yok arkadaşlar. bir, iki, üç. Şu şekilde. Bu bir, bu da ikincisi. Girdim, çıktım, kaydırdım. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapıyoruz. Birkaç tane daha göstereyim. İkili trabzan. bir, iki, üç. Tamam, buradakilerin içerisine de kaydırma yapıp kapatıyorum. İkili trabzan. bir, iki, üç zincir.
Kaydırma yapıp kapattım. Evet arkadaşlar, bu şekilde toplam yirmi tane olacak. Buraya kadar yapalım. Evet arkadaşlar, bitirdim. Şimdi hemen birleştirmeyi, yapıştırmayı göstereceğim. Sonra da saksı örmeye başlayacağız. Ben şu stick yapıştırıcılardan kullandım. Oğlum buna bir şey yapmış. Ben de bu şekilde idare ediyorum. Bunlara bir iki düğüm atıyorum. Sonra tamamen kesiyorum. Yakası. Öncelikle bu baş kısmından yapıştırıcımızı sürüyoruz. Hemen tutturdum. Bakın. Evet, döndüre döndüre biraz yavaş sarıyoruz. İsterseniz bu aralarda yine yapıştırıcı kullanabilirsiniz ama ben ihtiyaç duymadım. Sonuncuyu kapatmadan yeşil ipimizi yapıştırıyoruz. Bu şekilde arada kaldı.
Bu ipimizi de bu şekilde döndüre döndüre sap kısmını oluşturuyoruz. Üst üste binmemesine dikkat edin. Da ipi şöyle açarsanız bir tık sizin için daha güzel olur ve kolay olur. Evet, kestikten sonra burayı da yapıştırıyorum. Evet, onlar kururken biz de saksımızı örmeye başlayalım. Ben şu şekilde bir ip renk kullanacağım saksı için. Evet. Öncelikle sihirli halkamızı yaparak başlıyoruz. İçerisine altı tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi sihirli halkamızı kapatıyoruz. İşaretleyicimizi takıyoruz. Şimdi hepsine çift batarak toplam on iki tane sık iğne elde edeceğiz. Hemen yanındakine batıyorum. Bir sık iğne yaptım. Yine aynı yere batıyorum. Bir sık iğne yaptım. Yanındakine geçtim. Bir sık iğne ve bir sık iğne. Toplamda on iki tane sık iğnemiz olmuş olacak sıra sonunda. Hemen yanındakine geçiyorum. bir ve iki. Yanındakine geçtim. bir ve iki. Yanındakine geçtim.
bir ve iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bunu kaydırıyorum. Buraya taktım. Evet, şimdi devam ediyoruz. Saksınızın boyutunu istediğiniz e, büyüklükte, yani ne kadar büyüklükte istiyorsanız bunu o kadar arttırabilirsiniz. Evet, şimdi tekrardan hepsine çift batarak toplamda yirmi dört tane sık iğne elde edeceğiz arkadaşlar. altı, on iki, yirmi dört. Üçüncü sırada da yirmi dört olacak sıra sonunda. Hepsine çift batın. Şimdi dördüncü sırada da bir tek bir çift batıyoruz. yirmi dört tane sık iğne yaptıktan sonra bir tek bir çift. Yani ilk boşluğa tek battım, ikincisine çift, yanındakine tek sık iğne yapıyorum. Yanındakine çift sık iğne, yani iki tane yaptım. Tek, çift, tek, çift, tek, çift yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Evet, e, şimdi bu sıramız da bitti. Toplam otuz altı tane sık iğnemiz olması gerekiyor. Şimdi son sıramızı yapıyorum. Ben bundan sonra artık üst kısma başlayacağım. Hepsine tek tek batıyorum. Sıra sonuna kadar hepsine tek tek batacağım arkadaşlar. Evet. Ben hemen bitirip geliyorum. Evet, sıra sonuna geldim. İşaretleyicimi çıkardım. Hemen kaydırma yapıp üst sıraya başlayacağım. Bir tane zincir çekiyorum. Şu aradaki sık iğnelerin üzerine artık sık iğne yapacağız. Bakın. Şu şekilde şöyle bir görüntü oluşuyor. Sık iğnenin tepesine değil gövdesine batıyoruz. Yani şuraya.
Girdim. Diğer tarafa girdim. Aldım tığımın üzerine, içinden ipimi geçirdim ve bir sık iğne oluşturdum. Girdim. Diğer tarafa girdim ve bir sık iğne oluşturdum. Ee, bunu bu şekilde devam ettireceğiz. Ben tabanına karton koymak istedim. Bu da oğlumun yaptığı ve bitirdiği dergilerden. Hemen önce onu keseyim. Yani daha güzel sabit durmasını istediğim için, ayakta dik durmasını <laughs> istediğim için tabanına karton koyacağım. Size de fikir olsun. Koymaya da bilirsiniz. Ama koyarsanız daha güzel durur. Bir iki sıra daha ördükten sonra o şekilde yerleştireceğim onu. Bakın. Devam edelim. Şuradaki son yaptığımız sık iğneler var ya, son tek sıra yaptığımız otuz altı sık iğne. Onların gövdesine yapıyoruz arkadaşlar. Bakın. Yukarı doğru bir duvar oluşmaya başladı zaten. Bu şekilde devam edelim. Bu başladığımız yeri karıştırırsanız eğer işaretleyicinizi takın. Yani belli oluyor bir yükseklik var ama siz yine de takın isterseniz kafanız karışmasın. Evet, başladığımız yere geldiğimizde kaydırma yapıp birleştiriyoruz ve bir tane sık iğne çektim. Artık yanındakine bir sık iğne, yanındakine bir sık iğne yaparak üste çıkıyoruz arkadaşlar. Duvarımızı örmeye devam ediyoruz. Birkaç tane daha göstereceğim sıra sonuna kadar. Mantığını çözenler devam edebilir. Hepsinin üzerine artık birer tane sık iğne yapıyoruz. Bu taban burada bu şekilde kaldı. Gördünüz mü?
Evet, iki sıra daha ördükten sonra bunu biraz daha düzeltip şu şekilde içine oturtuyorum. Artık bu kadar. Bakın, saksımızın duvarları da oluşmaya başladı. Bittikten sonra yeşil çimen öreceğiz. Ondan sonra onu da birleştirmeyi göstereceğim. Tabii onu da örmeyi göstereceğim size. Bir sık iğne, hemen yanındakinden, özür dilerim. Bir zincir, yanındakine sık iğne. Bu şekilde devam ediyoruz. Sıra sonuna geldiğimizde kaydırma yapıp burayla birleştirip üst sıraya çıkıyoruz. Yine bir zincir çekiyoruz. Evet arkadaşlar, ben bitirdim. Bu boyut benim için ideal. Bunlar da bu şekilde olacak. Kitap kapağım içeride. Şimdi elyafla dolduracağım içine. Sonra üzerine altını nasıl ördüysek üzerinde o şekilde çimen yapıp birleştireceğim yeşille. Çok azıcık daha. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi tabanını altı sıra örmüştük. Çimenini de dört sıra örüp içine yapıştırıcıyla yapıştırıyoruz. Kaydırmayla birleştiremeyiz. Çünkü buradaki sayıyla buradaki sayı eşit değil. Eşit yaparsak bu da oturmaz. Bunun ortasında sihirli halka yapıyoruz ya başlarken. Onu biraz geniş bırakın ki yani hepsini kapatmayın, sıkmayın. Göstereyim. Şu sihirli halkayı yapıyoruz ya.
Bunu hepsini çekmeyin ki biraz aralık kalsın. Bu dallarınızı içine takabilmeniz, takabilmeniz için. Bunu tam kapatmayın. Hafiften bir aralık kalsın bu. Sonrasında devam edin. Altı sık, e, altı sık iğne yapıyorduk sihirli halkanın içerisine. Yani yine tabanda yaptığımız gibi altı, on iki, yirmi dört. Burayı ben tekrardan çift battım. Saymadım. Yani hepsini çift çift batıyoruz altıdan sonra. dört sıra yapıyoruz. Toplam altı ile birlikte dört oluyor. Sıraları da şu şekilde göstereyim. bir, iki, üç, dört. Hepsini de çift çift batıp buraya yapıştırıcı yardımıyla oturtturuyoruz. Yapıştırıyoruz. Çünkü kaydırma yapmamız mümkün değil. Eşit yaparsak da tam oturmaz zaten. Şu şekilde. Saksınızı isterseniz süsleyebilirsiniz. Farklı renklerden ya da yine mor renginden fiyonk yapıp takabilirsiniz. Bu kadar. Yine bu saksıyı da başka çiçekleriniz için de kullanabilirsiniz bu saksı sayılarını. Ben şurada sayayım kaç sıra yapmışım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki sırayla bitirmişim saksı duvarını. Evet, bu şekilde. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yaparsanız eğer Instagram adresinden fotoğraflarını D M üzerinden atarsanız çok mutlu olurum. Başka tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.